Allahu Ekber diyen bir adam başka bir şeyden korkmaz. Allah en büyüktür diyen bir adam parasızlıktan korkmaz, faize bulaşmaz. Allah en büyüktür diyen bir adam patron ne der diye korkmaz, namazından çekinmez. Hayat sanki durdu birden Arındı kirden, erdi bak kibirler Kovuldu Kabe'den, insanoğlu birden Kovulduk camiden, küçük bir virüsten Öldü insanlar, ölüyor hem de durmadan Günahlarla kapladık bu evreni utanmadan Hiç de durmadan Çoğaldı zinalar, haramlar Günahlar her taraftayken unuttu insan Yazıklar olsun bize koruyamadık emaneti Müslümanlar öldürülüyorken kibardı hep dilin Sapık bir zihniyete bak alet oldu her yerin Kebair aldı başını gitti hiç tak etmedi Açamadın ki ellerini ve ağlayamadı gözlerin Dağlar mı yıkılmalı ulan bir tövbe etmen için Eğer ki bugün susarsan Allah'ın felaketi Eğer bugün gelirsen Allah'ın selameti Bizi affet Rab Senden başka kime gidelim Bizi affet Rab Günahlara da tövbe geldik Bizi affet Rab Gidecek hiçbir kapı yok yani. Bizi affet Rab Kapındayız secdeye geldik İstemedik namaz kılmak istemedik aldı Rabbimiz de elimizden bak camilerini aldı mescidini aldı istemediklerimizi mutlu musun şimdi söyle Konuş susma dertlisin hesabı nasıl verirsin karşında peygamberimizin günaha isteyerek girdin sen istediğin istediğin oldu mu şimdi konuş ve söyle utanmadın mı isyan etmeye Zinaya girmeye faizden evlere söyle utanmadın mı günler geçti her şey başladı daha da kötüye gitmeye sakınla üzülme tövbe kapısı yerinde depremde selde kurak virüste hepsi bir mesajda gizlidir be ne olur bekleme gel artık tövbe Bey bırak şu haramları lütfen ne olur dinle Şansın olmayacak ölünce dirilmeye Yeniden gelmeye Vaktin vardır hala dönmeye Haydi aç ellerini iste şimdi iste Şüphesiz merhametli Rabbe Umudu yitirme yitirme Bizi affet Rab Senden başka kime gidelim Bizi affet Rab Günahlara da tövbe geldik Bizi affet rap, gidecek hiçbir kapı yok Bizi affet rap, kapandığı secdeye geldik. Bizi affet rap, senden başka kime gidelim? Bizi affet rap, günahlara da tövbe. Çek hiçbir kapı yokken yani. bizi affet.